Aa kırmızı.
Kırmızı dambıllar alamıyormuşuz.
Sen mavisin.
Mavi dambıllar, kolumun birine bak. Kolumun biri büyüdü.
Of, o kolu nasıl taşıyorsun?
Vur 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 vur. Gel şimdi seni ben kırmızı eldivenlerini insan üstüne ve elbise giyer. Ayıp değil mi?
Gönderdik bak.
Vay, sana helal olsun.
Biz adamı gönderdik.
Kocaman at gibi adamı vurunca ona gönderdim ya.
<laughs> Sıra bendeydi arkadaşlar.
Evet, şimdi o yumruklarını bol bol şişir.
Yumruğu sıkarak koşuyor, fark ettin mi?
Hadi balon gibi olsun yumruklarını.
Yok.
Vur vur vur. Ben de bu. Ben de bu. Bu sefer var ya, bu şişko hobiti göndereceğim patates çuvalın içine. Vur.
Evet, bu sefer 10 ya. 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Bu oyunda 10'u görmeden düşersem ölürüm.
Hadi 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 hadi. Ben 10 oldum bu sefer.
Aa, hayır, ayağım 9'a değiyor.
Hele şükür ya.
Saymam.
Ay, ay, 9,5.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yunus'la beraber The Big Hit oyununu oynayacağız. Öncelikle oynamaya Yunus başlasın.
Evet arkadaşlar, oyunu ilk defa oynuyoruz. Bakalım bize neler görecek burada. Anam o iyi de.
Onlar neydi? Toplayacak mısın?
Bunları toplayacağız mı? Ana, toplayacakmışız onları.
Ay, oha.
Topladım. Bu ne?
Yunus.
Vur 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 vur.
Arkadaşlar Yunus uçtu.
<laughs> Adamın kafasına uçtum. Vur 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 vur. İlk sona gitti.
Küçücük bir koluyla Yunus kocaman adamı dövmeye çalıştı.
Vallahi la dünyayı dövdük bu oyunda.
Gördünüz mü? Evet, sıra bende.
Ben bir tane daha oynayayım da sana bırak.
Tamam, sen de olsun.
Bakayım şimdi oyunu anlamaya çalışıyorum. Başladık arkadaşlar.
Toplayacaksın.
Şu dambılları bir alalım. Kırmızı dambılları da alabiliyoruz mu? Hayır. Kırmızı dambıllar alamıyormuşuz.
Aa kırmızı. Sen mavisin.
Mavi dambıllar, kolumun birine bak. Kolumun biri büyüdü.
Of, o kolu nasıl taşıyorsun ya?
Vur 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 vur. Kocaman adamın kafasına bak. Bu salağı devirmek de başka bir türlü heyecanlı.
Aha.
Ona değil, denize düşecek galiba.
Yok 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 yok.
<laughs>
En büyük puan 10.
9'a gitti. Aa, sıra sende bakalım.
9'da kaldı. Evet arkadaşlar, ben bu kolu biraz zor taşırım ama yine de deneyeceğim.
Evet, yürü.
Ben mavileri mi alıyorum?
Topla dambılları. Dambıl onlar. O neymiş? Duvar mı?
Ne oluyor lan?
Kırmızıları aldı. O ne?
Ne oluyor, ben anlamadım.
Ha, kırıyor musun vurunca duvarı? Topu topu kolunun birini büyüt. Kolunun birini büyüt.
Arkadaşlar çok hızlı gidiyor bu.
Kolunun birini büyüt. Şimdi şu vur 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 vur. Üstüne basıyorsun, bas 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 bas.
Çeneye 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 arkadaşlar, yok burnuna vuruyormuşum. Hii, ay. Evet arkadaşlar, şimdi ben puzzle'ı kollarımla adamı dövmeye gidiyorum. Ve maviler bende arkadaşlar.
Mavilere. Kırmızıları sakın elleme.
Sarı dambılları topluyor muyuz?
Sarı ne topluyormuşsun?
Aa, güç veriyor bana.
Oho, senin kolun bayağı çuval gibi oldu bak.
Arkadaşlar nasıl taşıyor?
Dikkat et. Vur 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 vur.
<laughs> Cağ çuvalı. Çak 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 çak.
Oo, adamı kırdı resmen.
Üf.
Yalnız vurdukça kolun güçlüyor, gördün mü?
Vallahi ama hiç dikkat etmedim.
He, onu ben fark ettim az önce.
Bu sefer ona düştük.
Hadi X 10 10 10. Sen niye ona düşmüyorsun, bu çizgide kalıyoruz ya?
Arkadaşlar bu niye bu 9'un bizde ve alıp veremediği nedir ya?
Ben de anlamadım gitti.
Neyse Yunus, senden bir onluk bekliyoruz.
Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Ve biz Altınlarımızı falan, elmaslarımızı toplayalım. Sarılar toplayabiliyormuş.
Topla topla topla. Onlar güç veriyor.
Çok hızlı gidiyor ya. Bırakınca ne oluyor? Ha, bırakınca yavaşlıyormuş.
Ya bak. Topla topla.
Topla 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 gel. Gel gel şimdi senin ben kırmızı eldivenlerini insan üstüne bir elbise giyer. Ayıp değil mi? Vur vur vur. Anam adam kocaman adam havalarda dolanıyor ya.
Ve hadi 10, 10'luk, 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 10. Hala 9 ya. Aha bu sefer 8'e düştü.
Bir tane elim 8'de, öbür ayağım 9'daydı. Hangisi kabul oldu? Sen şeye bastın.
Neyse arkadaşlar. Şimdi ben bu sefer 10'a gitmek için hayal kurarak, evet maviler ve dumbbell.
Topa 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 topa.
Bak dumbbell'ların önünde kırmızı şeyler var gücümüzü düşürmek için.
Kırmızılara dikkat et. Sen kırmızılara hala gidiyorsun ya.
Fark ettin mi? <gasps> Yeni canavar gelmiş. Çok tatlısın ya.
Aa, kilolu Şakir. Vur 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 vur.
<gasps> Ay,
Adamın kolundan büyük gözleri var anasını satayım.
bu arada biz onu gönderdik bak.
Vay, sana helal olsun.
Biz adamı gönderdik.
Kocaman at gibi adamı vurunca ona gönderdim ya.
<laughs>
Vallahi helal olsun.
Güçlüyüm. Evet arkadaşlar, Yunus devam ediyor.
Sıra bende baba, maviler, maviler, maviler.
<laughs>
Kırmızılar gelmiş arkasında.
Topla. Evet, evet, evet.
Göremedik ya. Maviler, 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 mavileri kendim aldım. Vur, gel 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 gel. Seni gidi şişko hobbit. Vur.
Bak 14, 10, yumruğun azaldı, gördün mü? 21 saniye varken yumruğun azalıyor.
İnşallah onun da önüne atarız kendimizi. Aa, demin ben az vurmuşum demek ki.
Evet, 21
Bakalım herhangi bir geliştirme gibi bir şey var mı? Bekle.
Hayır yok.
Çünkü elmasımız var. Elmasla bir şey alamıyoruz mu biz?
Alamıyoruz.
Next diyelim.
Alamıyoruz, alamıyoruz.
Bakalım level 1, level 1, level 1. Ha şey ki geliştirebiliyormuşuz. Hızlandırma, kalkan ve yumruk. Yumruğumuzu geliştirek.
O zaman yumruğu geliştir. Çünkü bizi yeniyor çünkü.
Hepsine yumruğu mı verek?
Ya tamam yeter.
Bitti zaten altın. Sen devam ediyordun. Buyur.
Evet, sıra bendeydi arkadaşlar.
Evet, şimdi o yumruklarını bol bol şişir.
Yumruğu sıkarak koşuyor. Fark ettin mi?
Hadi balon gibi olsun yumrukların hadi.
Ay kırmızı. Uuu, çakıyorum.
Oo, felaket uçtu o kırmızı.
Arkadaşlar morla
Elmaslar topla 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 topla. Gene bekliyor orada bizi şişko.
yıka yumruk daha.
Hadi vur o şişkoya. Vur o patatesi.
Evet.
Patates kızartması gibi vur onu.
Evet.
Kolun güçlü. Vur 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 vur.
Uç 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 uç. Bu sefer 10'dayız arkadaşlar. Ben bu sefer 10'dayız diye düşünüyorum. Siz?
Ondayız. 10 oldu mu?
Birazcık. Yok olmadı.
Kafamız geçince 10 oluyor galiba ya.
Olmadı olmadı.
Herhangi bir yer geçiyor.
Olmadı. 10 sayılmaz ya bence.
Evet arkadaşlar, tüm hızımla ben bir devam ediyorum. Başlattım. Mavi.
Başlat.
Topla topla topla.
Kırmızı da dikkat et.
Tek tek kolum niye güçlü benim ya? Aha. Oho, tünel gibi. Yok ha, kolumla vurdum, tuttum orayı, gördün mü? Burayı alamam. Burayı da alamam.
Görmedim. O dambılları da almaya çalışman gerekiyor.
Çok değişik bir şeymiş. Hızlı. Vur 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 vur. Ben de bu. Ben de bu. Bu sefer var ya bu şişko hobiti göndereceğim patates çuvalın içine. Vur.
Evet bu sefer 10 ya. 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Bu oyunda 10'u görmeden düşersem ölürüm.
Hadi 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 hadi. Ben 10 oldum bu sefer.
Aa, hayır ayağın 9'a değiyor.
Hele şükür ya.
Saymam.
Ay ay.
9,5.
Hayır, <laughs> saymıyorum arkadaşlar.
<laughs>
Tam 10'da bütün vücudumuzun onda olması <laughs> gerekiyor.
Hadi. Devam et.
Bütün vücudumuzun ona yatması gerekecek. Ben bunu kabul etmiyorum arkadaşlar. Ve altınlar.
Topa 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 sallar al sallar al.
<gasps> Ay alamam.
Sallar alabiliyorsun. Hiçbirini alamadım. Bu kadar mı şanssızlık olur ya?
<laughs> Vallahi eyvah. Bu adam beni yendi bu sefer kanks.
Topa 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 topa. Sen ne yaptın ya?
Yumruğuma bak. Al al al. Yani bu güçle anca 6'ya düşer.
Hı.
<laughs> Arkada
Senin yumruğun domates gibi kaldı ortalıkta. Niye böyle yaptın ya?
<laughs> çürümüş domates.
<laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar, Yunus hemen toparlasın.
Devam ediyorum arkadaşlar. Önümüzde kocaman bir duvar var. Ne yapacağız bu duvarı?
Yıkacaksın duvarı, yumruk.
Vurunca yıktım duvarları, tuğlaları, kiremitleri.
Topla topla topla.
O kadar çok güçlüyüm ki. Aha bir şimşek. Oo, gördün mü? Kola bak, karpuz kadar oldum.
Ay.
Ama küçüldü kolum geri.
Aa. Bence buraya
Ana karşıdaki adamı görüyor musun? Vur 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 vur.
bizim Rüstem amca bu.
<clears throat> Zayıf Rüstem'i uçurduk la.
<laughs> Aha. Aha 10 11'e geldik arkadaşlar. Bu sefer 10 ya. Ay senin bacaklarına bak.
Gene 9,5 geldi ya.
<laughs> Ya arkadaşlar Yunus da hep 9.5'u tutturuyor. Neyse Yunus, bu oyun bitmeden onu tutturacağım kardeşim.
Bir unutturacağım. Telefonla ateşi bulacağım gene ben onu şey yapacağım, merak etme.
Giderken de oradan sallanarak gidiyor, gördün mü?
Ona götüreceğim. Vur duvarı.
Rüstem amca bizi beklerken simsiyah bıyığıyla arkadaşlar.
Ol kızını koy çoğunu.
Şimdi Rüstem amcayı ona göndereceğim.
Hadi deli Rüstem, senin yumrukların deliyse ben de daha deliyim. Oğlum küçüldü.
Evet.
Tüm kolumu sen de kaybettin.
Arkadaşlar pergel gibi bacaklarıyla hadi ya hadi. Hadi be.
Ya senin o neyse kolunun biri 9,5'tu sonra 10'a geldi, gördün mü?
Yok yok saymıyorum. İçime sinmedi.
<clears throat> Evet ben devam ediyorum arkadaşlar. Başlıyoruz.
Evet evet.
Vur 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 vur. Gel gel topla topla salla topla topla.
Acaba bu duvarlar
Duvarı bir vuruşta kır. Kır duvarı var gücünde. Bende deli gücü var bende, bak şimdi bak gel.
gücümüzü azaltıyor mu?
Bak şimdi bu koy ana kırmızı kırmızı sarı kırmızı. Duvarı deli gücümle yık. Geliyorum deli Rüstemciğim. Vur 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 vur.
Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bu sefer 10 oldu.
10 olsun.
Ben bu sefer 10 diyorum.
10 olsun.
Kapatıyorum gözümü.
<laughs> 9.
Ne oldu? <laughs> Evet arkadaşlar sıra bende. Bu sefer 10'a geleceğim. İddiaya giriyor mu? Giriyorum hadi.
<laughs> Tamam.
<laughs> Arkadaşlar sessizlik istiyorum.
Hadi gir.
Konsantre olmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi ne oldu? Kolum şiştiydi indi.
Aa sen dumbbell toplamıyorsun ki, sen onu değil 7,5 bile geçemezsin bu elde.
Topladım ya.
Vur var gücünde.
Oha!
Aha sarı oldu.
Şimşek gibi çakarak.
Renk değiştirdi kolun senin. Vur vur Rüstem. İnşallah 10 olmaz.
Arkadaşlar bence 8'e geldim.
<laughs>
Hiç umudum yok benim. Ay senin 9'una.
9. Bu 9'la ilgili bir bağlantı var.
Arkadaşlar 9 adımız çıktı 9'a inmiyor 10'a.
<laughs> Nasıl bir şey lan?
<laughs> Tam tersi olacaktı ama.
Vur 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 vur. Geç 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 geç. Elmaslarım benim. Vur topla topla.
Toplasana dambıllarına.
Dumbbell'ları niye toplayamadık?
Topla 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 topla. Şimşek gibi çakarak.
Aa, mukası aldım. Gel şimdi bana deli Rüstem. Senin dilini kime yatıyor? Senin bıyıklarına indiririm senin böyle.
Bıyıklarına bıyıklarına. Bıyıkların diplerine.
<laughs>
<laughs> Hadi be, Allah senin cezanı çalsın.
Hadi be. 9'a çuval gibi yapıştı yemin ediyorum ya.
Ay. Evet arkadaşlar, biz bu oyunda çok eğlendik. 10 puan alamadık ama diğer bölümlerde kesinlikle 10 puan alacağız. Lütfen bu oyunun devamını istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve bize yorum atmayı asla unutmayın.
Hoşçakalın.